Evet, Azmak suyundayım. Şu anda Akyaka, Muğla Akyaka Azmak'a geldim. Su korkunç derecede soğuk. Ama birden atlamanız gerekiyor. Ve soğuk her zaman için sağlıktır. Soğuktan asla zarar gelmez. Evet, su buzun da ötesinde, yani buzun ötesinde bir soğuk varsa su o şekilde. Allah, akıntı beni götürüyor. Aa, gir gir. Aa, akıntı götürüyor. Oh. Of, ay, inşallah tekne gelmez. Kaç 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 kaç, tekne geliyor. Akıntı çok kuvvetli götürüyor. Vallahi. İşte buradan sürekli böyle tekneler geçtiği için teknelere karşı çok dikkat etmek gerekiyor. Böyle. Ama su buzun ötesinde bir şey. Bu mu yapmış? Evet, Akyaka Azmak Nehri. Burası sadece bu kadar gördüğünüz alandan ibaret değil. Bayağı bir uzun, büyük ve her farklı mesela burası böyle diyelim 200 kilometre, 200 metre farklı, sonraki 200 metre farklı, sonraki 300 metre farklı. Yani hepsi birbirinden güzel ve Azmak'ın kenarında birçok lokanta, restoran var. Ördekler geliyor. İşte ördeklere ekmek atıyorsun. Ondan sonracığıma hem yemeğini yiyorsun, kahvaltını yapıyorsun. Yani gerçekten bir 5 kilometre falan var bu Azmak ve her metresi ayrı güzel. Hepsi birbirinden farklı, aynı değil.
Oo, dondum. Dondum, dondum. Of. Evet, gidiyorum. Su beni götürüyor. Oho, su götürüyor vallahi. Su götürüyor. Böyle bütün vücudumu şimdi soğuk suya azmağa gömdüm. Yani şu suda 20 dakika boyunca bu şekilde durabilirsen kesinlikle 5 yıl boyunca ne nezle ne grip ne başka bir şey ne zatüre hiçbir şey olmuyorsun. Bir 20 dakika şu şekilde durmanız lazım. Ve gerçekten ben bunu hep test ediyorum ve şükür Rabbime nazar değmesin. Maşallah diyeyim, hiç hasta olmuyorum. Daha sağlıklı, daha dinç oluyorsun. Şu suda şöyle 20 dakika durmanız yeterli.
Sürekli böyle bu tarafa gelmiyordum normalde. Yani 6 yaşında burada yüzmek mümkün değil de. Yukarı taraf vardı restoranların orası, biliyor musun? Orada yüzüyordum. Orası önceden açık.
Ve zaten alışıyorsunuz. Eğer hiç kıpırdamazsanız böyle hiç kıpırdamayın. 20 dakika boyunca bu şekilde hiç kıpırdamayın.
Bana nazar değdi.
Zaten alışıyorsunuz. Yani artık suyun soğukluğunu hissetmiyorsunuz.
Annem
Ve çok güzel oluyor. Bence çok güzel bir duygu.
Olmayacak.
Ben soğuk suyu da çok seviyorum. Sıcak suyu da. Yani kışın kaplıcaya aşığım.
Evet.
Yazında soğuk suya.
Denizde hasta oluyorum. Artık
Kışında kesinlikle Sultaniye Kaplıcası, Köyceğiz Sultaniye Kaplıcası'nı tavsiye ediyorum. Suyun şifası olarak dünyada ikinci sırada geliyor orası. Suyun sıcaklığı 39 derece ve dışarıda olduğu için kaplıca kesinlikle bunalmıyorsun. Hiç bunalmıyorsun çünkü içeride değil kaplıca. Eğer içeride kaplıca olduğu zaman otellerin genelde içinde ya.
Buralıyım artık. Bir sene buraya atandım.
Çok bunalıyorsun o zaman. Kapalı alanda olduğu zaman acayip bunalıyorsun ama Sultaniye Kaplıcası öyle değil. Hem de dünyada ikinci sırada geliyor suyun şifası yönünden. Orası Köyceğiz. Evet, Azmak çok güzel ya. Vallahi billahi. Vallahi hiç çıkasım yok. Çok güzel gerçekten.
Geldik merkeze. Bırakıyorum.
Lan nereye?
Burası da Azmak'ın başka bir kıyısı.
Evet, kaplumbağa.
Karette.
Ama yüzüyor.
Girersin abi, giriyor, sen de girersin ya.
Bak Deniz böyle yap. Hadi bak gel sayıyorum.
Seni suya atayım mı?
Baba ben atabilir miyim bir suya lütfen? Çok istiyorum.
Bunu kırarım.
Bir böyle yap.
Bunu kırarım.
Burası Barış Manço'nun evi. Şimdi çocukları kalıyor burada. Çocukları geliyor gidiyor. Şu karşıda görmüş olduğunuz yer Barış Manço'nun evi.
Datça'da da bütün esnaf aynı Bengüler gibi.
He.
O bırakmadılar diyorlar. Hani herkes bizim gibi boydan derinden giremiyor ya.
Aynen işte bize yer bırakmadılar halka.
Çoluk çocuk insanlar nasıl girsin? Ha. Ondan sonra oranın belediyesi de şey yapmış. Aynı Bengüler gibi işte bir yere kadar şey var. Bir yerden sonrası ama şey, ama o da kötü. Neden kötü? Şimdi ben gideceğim sahile, orada güneşleneceğim bikiniyle bilmem neyle. Benim arkamda masada insanlar yiyecek içecek.
Tabii.
Bitti mesele.
Tabii.
O yönü kötü yani, değil mi abla?
Bence de kötü. İşte her işletmeler kendilerini düşünüyor. Halkı düşünen yok.
Kötü tabii canım. Aynen, millet orada içecek, sıçacak, ha ha hi hi yapacak. Ben onların gürültüsünden nasıl güneşleneceğim orada? Denize gideceğim.
Aynen, aynen.
Beni mi izleyecekler onlar? Onlar masada yemek yerken ha, onlar halktaki insanları izleyecekler.
Kimse halkı düşünmüyor işte.
Çok saçma.
Aynen de öyle.
Yani
Halkın gireceği yerleri de hep işletmeler kapatıyor.
çok kötü oldu.
Allah Allah, bu hanım kim acaba?
Ha yani hep parası olanlar sürekli.
Hanımefendi, siz beni tanıdınız mı?
Aa, şey.
Nezahat ben.
Aa merhaba, ne haber?
İyiyim, sen nasılsın? Çekiyorsan devam et.
Dur. Bak.
Ne diye şey kayıtlı?
Et CENCEYBİS yaz çıkar yani. Cennet Ceyda bisikletimle geziyorum.
CNC bisiklet.
Cennet Ceyda bisikletimle geziyorum yazdığında direkt ben çıkıyorum zaten.
Ha çıkıyor, tamam. Bakarım şimdi.
Cennet Ceyda bisikletimle geziyorum.
Cennet Ceyda. Tamam.
Direkt ben çıkıyorum o zaman.
Tamam Ceyda'cığım. <laughs>
Ama en güzel yer burası.
Burası ben seviyorum ya. Biz bir günlüğüne geldik. Sabah geldik, akşam yarın sabah dönüyoruz.
Ben de
Çok geldim kaldım. Aylarca kaldım.
aynen.
Ahmetler daha çok kaldılar.
Öğlen 1'de çıktım geldim işte Azmak'a girdim.
Yuvarlak çaydaydık. 2 gün önce çok sıcaktı.
Yuvarlakçay buradan daha muhteşem.
Allah'ım öldük, öldük sıcaktan.
Evet.
Pille koyundaydık. Ondan sonra İnice'ye geçtik. Oradan hemen şeye... Şimdi ben de şeyi yıkadım, mobilyamı yıkadım. Biraz onu varmış. Kaçta yemek Ahmet Bey? 7.30. Ya ben bir tek makarna haşlayacağım. Tereyağıyla o kadar. Dardaneli koyacağım. O kadar.
Kulaklarım ağrıdı. Makam değil ya.
Hani olmaz mı? Ne olmaz abi? Sabah mı gideceğiz anne biz ama akşam mı?
Bu azmanın her bir karesi ayrı güzel değil mi?
Evet.
Her bir böyle metresi bir başka bir değişik. Tam gidiyorsun ha en güzel burasıymış diyorsun. Sonra yok yok burasıymış.
Buranın suyu yok. Yok hocam. Hiçbir yerde.
Çalışıyor mu Gökçe?
Çalışıyor.
Yani böyle
Dedim Azmak'ta
Siz ziyarete mi geldiniz?
alabiliyor olman lazım.
Kitapları vardı hocam. Okuma kitapları, onları getirdim. Hem bir göreyim, görelim dedim. İşte mesai işlerine bağlı işte.
Düz dur, kafanı yamultma. Bak böyle çık.
Şey oldu hatta, dün şimdi Gökçe'yi ben fark etmedim. Şengül ablam dedi ki aa dedi Çiğdem dedi bak genel dedi unuttu var. Ne kadar.